Merhaba değerli izleyicilerim. Bu akşamki konuşmamızda da Tevbe suresinin altmış yedinci ayetini alacağız. Biliyorsunuz Tevbe suresinden gidiyoruz. E, spot ayetler alıyoruz. Bu akşam da sizlere altmış yedinci ayeti alıyorum. altmış yedinci ayetin özelliği, konunun ana konu münafık. Münafığın psikolojisi ve davranışlarını gündeme getiriyor Yüce Allah bu ayette. Niçin? Münafıkları tanıtıyor ki Müslümanlar münafıklık yapmasın. İki, münafıklara aldanmasın. Şimdi Yüce Allah bu surenin yüz birinci ayetinde çok ilginç bir ifade kullanıyor. Ve mimmen havlekum minel a'raf münafıkun ve min ehlil medineti meradu alen nifak diyor ayette. Yani sizin etrafınızdaki e, kırsal kesimdeki münafıklar farklıdır diyor Allahu Teala. Şehirdeki münafıklar daha ileri seviyededirler. Münafıklıkta derece kazanmışlardır, maharet kazanmışlardır diyor. Demek ki münafığın bir köylü olanı var, kırsal kesimde olanı var. Sosyolojik açıdan konuşursak bir tane de şehirde olanları var. Bugün bu şehirde olanları biraz daha geniş tutabiliriz. Yani uluslararası münafıklar var. Bir ulusal münafıklar var diyebiliriz. Bir uluslararası münafıklar var. Bunların arasında fark var diyor Allahu Teala. Yani münafıklıkta maharet kazanmış olanları var yani şehirde diyor Allahu Teala. Şimdi biz bunu münafıkları anlatırken e, münafık kelimesinin anlamını söyleyelim. Nedir bu kelimenin anlamı ne? Bu kelimenin anlamı nifak, nefakadan gelir. Nefaka aslında tünel demektir. Tünel. Ee, yani tarla faresinin yerin altında kazdığı tünele veya bizim açtığımız yerin altında açtığımız tünele nefak denir. Tünel.
Şimdi tarla faresine de e, küçük münafık derler. Niye? Te, tünel açıyor yerin altında. Bir taraftan yumuşak toprağa atıyor, nerede olduğunu söylüyor. Bir taraftan da kaçıyor, sağlam bir yuva yapıyor yerin altında. Kendini koruyan. Sen buradan gitsen oraya kaçıyor. Oradan gitsen oraya kaçıyor. Yani o tarla faresini köstebeğe tutamazsınız bir yerinde. Onun için her tarafa gider. Şimdi münafık adam içi psikolojik yapısı tünelleşmiş adam demektir. Anlıyor musun? Psikolojik yapısı tünelleşmiş. Münafık her deliğe girer. Başka bir anlamı ise çifte standart konuşan adam. Çifte standart oynayan adam. Şimdi bu adamların siyasette olduğunu düşün. Bu adamların hukukta olduğunu düşün. Bu adamın ticarette olduğunu düşün. Velhasıl uluslararası siyasette olduğunu düşün. Çifte standart oynar. Ama şimdiki münafıklar tabii çifte standart değil, on standart oynuyorlar yani. Eskiden çifte standarttı, şimdi on standart, beş standart oynuyor yani. Şimdi böyle düşüneceksiniz. Münafıkın başka bir anlamı ise değerli kardeşlerim, sözüyle davranışları birbirini tutmaz. Gönlüyle sözü, kelimeleri, sözü birbirini tutmaz. Allahu Teala bunu Kur'an'da üç tane ayette tanımlıyor. Ee, bir tanesi Ali İmran suresinde, bir tanesi Fetih suresinin on birinci ayetindedir. Üçüncüyü şimdi şu anda net hatırlayamadığım için o da Ali İmran suresinde olması lazım. يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِمْ مَا لَيْسَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ. Allah böyle tanımlıyor onları. يَقُولُونَ بِأَلْسِنَتِهِمْ مَا لَيْسَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ. Yani ağızlarıyla derler kalplerinde olmayanı. Dilleriyle derler, bir elsinetihim dedi, dilleriyle derler kalplerinde olmayanı. Allah münafığı bir tanımlamasının bir çeşidi böyle. Anlıyor musun? Bir çeşidi bu şekildedir. Şimdi bize bu girişten sonra altmış yedinci ayette münafığın davranışlarını anlatacak.
Yani ben bu girişi yaptım. Ee, nereden geliyor bu münafık kelimesinin anlamı? Aslında nefaka kelimesini infak da bundan geliyor. Yani fakire yardım etmek. E ne alakası var tünelle fakire yardım etmenin yani? Şimdi kelimenin asıl kök kelime nedir? Nefak, tünel. İnfak eden adam fakirle kendi gönlüyle fakirin gönlü arasında bir sevgi, bir muhabbet tüneli oluşturduğu için ona infak diyoruz. Anlıyor musunuz? Bakın nereden nereye götürdüm sizi. Yani işin ciciğini çıkartıyorum yani. Yani kavramın ciciğini çıkartıyorum. Onun için infak kelimesi, yani fakire hayır yardımda bulunmak, kamunun e, efendim bir eksiğini gidermek için yardımda bulunmak filan, bunlara infak diyoruz. İnfak denmesinin sebebi de budur. Yani infak ettiğin adamın gönlüyle senin gönlün arasında bir sevgi tüneli, bir muhabbet tüneli kurmuş oluyorsun. Olay bu. Ayrıca Allah'la senin arana da bir sevgi tüneli kuruyorsun. Çünkü fakirin elinden tuttuğun zaman Allah diyor ki sen bana borç para veriyorsun. Yani Allah o kadar önemsiyor ki fakire yardım etmeyi. Bana borç para veriyorsun. Ben senden borç para istiyorum. Altı tane ayette Kur'an'da yer alır bu. Kim bana borç para verecek? Allah soruyor. Emen yukrilullaha garlan hasanen. Kim bana borç para verecek? Ben kat kat ona onun karşılığını vereceğim. Mesela ben bu ayetlerin gereğini yerine getirmişimdir, karşılığını, pratiğini yaşamışımdır. Bu ayetlerin. Şimdi meseleyi anladınız. Ee, münafıkın ne olduğunu anladınız. Buraya gelir başka türlü konuşur, buraya gider başka türlü konuşur, oraya gider yalan konuşur, oraya gider ne konuşur. Ve bu konuda bir kitap yazdım. Şimdi elimde. Yani matbaaya daha vermedik onu. Yeni elimizde redaktöre vereceğiz. Münafık, tarla faresi diye ismini koymayı düşünüyorum. Tarla faresi. Şimdi bu altmış yedinci ayet neredeyse altı yedi dakika geçti. Ee, bir giriş mahiyeti yapıyoruz münafığı tanıtırken ama altmış yedinci ayete girelim. El münafıkûne vel münafıkat. Münafık erkeklerle münafık kadınlar diyor Allah. Ayırıyor onları. Ba'luhum min ba'd. Onlar biri birilerindendir.
Ye'murûne bil münkeri, kötüyü emrederler ve yenhevne anil ma'rufi, iyiden sakındırırlar. Bak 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 bak. Ayete mana vereceğim, açıklayacağım teker teker. Ve yekbilûne eydiyehum, ellerini sıkarlar. Yani cimri. Nesullâhe, Allah'ı unuturlar. Fenesiyehum, Allah da onları unutur. Allah'ın unuttuğu adam. Dehşet bir şey. İnnel münafıkîne, elbette ki münafıklar, humul fasıkun, onlar fasıktırlar. Yani yoldan çıkmıştırlar. Yani günahkardırlar. Yani fasık kelimesinin fısk kavramı Kur'an'da yer alır. Bunun fasık yoldan çıktı. Yani günah işledi yani. Doğru yoldan giderken, Allah'ın yolundan giderken bir de bakarsın tık hemen yoldan çıktı. Arabayı yuvarladı. Direksiyon hakimiyetini kaybetti. Münafık böyle anlatıyor Allah. Şimdi bu ayeti analiz edelim. Analiz kelimesini kullanıyorum, kusura bakmayın. Yani açıklayalım. Yani parça parça, kısım kısım ederek ayetin kısımlarını açıklayalım. Münafık kadınlarla münafık erkekler biri birindendirler. Biri birinin dostudur demedi Allah burada. Başka yerde var. Ama burada biri birindendirler. Yani ulusal münafıktan bahsediyorsak bir toplumun münafıkları birbirini tanırlar. Onlar birbirini desteklerler. Anlıyor musun? Müminleri hiç dikkate almazlar. Onlar birbirini desteklerler diyor Allah-u Teala. Bunu görürsünüz. Uluslararası münafıkları görürsünüz. Uluslararası münafıklar da birbirini desteklerler. Bir grup kurarlar. Ulus şey yani milletler arası anlaşmalar yaparlar. Müesseseler kurarlar. Efendim ne yaparlar? Derler ki mesela. Ben şimdi size buradan bir misal vereyim. Sadece misal için. Bunu böyle alın. Şimdi ne? Ne oldu? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir NATO kuruldu. Öyle değil mi? NATO.
NATO ne yapar? NATO'nun içine girenleri NATO der ki NATO'da olanlar birbirleriyle savaşamazlar. NATO'da olmayan bir devletle NATO'nun içinde olan bir devlet savaşırsa NATO beraberce kendine kayıtlı olan, üye olan devleti savunacak. NATO bunun için kurulmadı. Anlamı bu değil mi? Amacı bu değil mi? Beşinci maddenin amacı bu değil mi? Yani mesela. E ama bakıyorsun o NATO'da dahil olan, üye olan eğer Müslümansa başka biriyle savaşırsa yardım etmiyor ona. İşte bu münafıklıktır. Orada beraber olduk. Beraber imza attık. Beraber üyeyiz orada. E şimdi bana saldırıyorlar, beni müdafaa edeceksin de kardeşim. Ha, yapmıyor. Tam tersi terörist grubu destekliyor, seni destekliyor. NATO'da olan devlet. İşte biz Türkiye NATO'ya kayıtlıyız. Üyesiyiz. E bana saldırıyor terör. Hayır diyor, terör değildir diyor. Onu destekliyor. Şimdi bu münafıklıktır. Bakın size canlı bir uygulamadan bahsettim size. Bunu, bunu canlı bir örnek olsun diye yaptım. Yanlış anlamayın. Şimdi münafıklar birbirini tanırlar. Birbirini koklaşırlar. Anlıyor musun? Koklaşırlar yani. Tanırlar yani. Şimdi ye'murûne bil münkeri ve yenhevne anil ma'rufi. Kötüyü emreder, iyiden sakındırır. Halbuki mümin ne yapması lazım diğer ayetlerde? Aha burada hemen sol sayfada ayet-i kerime var. Mümin ise İyiyi emreder, kötüden sakındırır. Münafık ise kötüyü emreder, iyiden sakındırır. Demek ki bugün dünyada toplumların kötüye gitmesinden zevk alan münafıklardır. Ve münafıklar bu işi körüklüyor, kötüyü körüklüyor. Efendim pisliğe, efendim değneğiyle vurup kokuşturuyor. Dünyaya kötüyü pompalayanlar münafıklardır. Allah burada söylüyor bunu. Yani bunu hazır olarak, net olarak söylüyor.
Kötüyü emreder diyor. Ha, o zaman mümin kötüyü emredemez. Soldaki sayfada kaçıncı ayettedir o? Efendim yetmiş birinci ayette. Yani gene Tevbe suresinin bu altmış yedi, o yetmiş bir. Mümin iyiyi emredecek, münafık ise kötüyü emrediyor diyor Allah. Şimdi bunu bize net olarak anlatıyor. Bu, bu ayetlerin e, kendi ruhuna sindiren devlet adamları bunu bilecek. Bunu bilmesi lazım. Yani bir mümin siyasetçi veya herhangi bir şey kötüyü emredemez. Emrederse düştü münafık tarafına. Oldu münafık. Bitti. Nokta. Münafık gömleğini giydi. Bir topluma eğer ben Müslümanım diyen bir insan kötüyü pompalıyorsa bilsin ki münafık gömleğini giydi. Ben giydirmedim. Ha bu ayet giydirdi ona. Ben giydirmedim. Benimle bir alakası yok. Benim öyle bir yetkim de yok. Ben sadece bilgi veririm. Ben insanları bilgindiririm. Kur'an bilgisini veririm ben. Anlıyor musunuz? Bir mezhep, bir tarikat, bir cemaat kötüyü pompalıyorsa bir münafıktır. Nokta. Bu noktadır. İyiyi de engeller diyor. Yani kötüyü emredince iyiye engel olur. Mesela şimdi e, Kalem suresini bir gün anlatırım size. Kalem suresinde Allahu Teala peygamberimize kimlerle beraber olamayacağını söylerken menna'il lil hayri mu'tedin esim der. Ayetin birinde. Kalem suresinde. Ne demektir? İyiyi engelleyenle beraber olamazsın diyor ya Muhammed. Yani münafıkla beraber olamazsın. Bak orada menna'il lil hayri diyor. Hayra engel olur diyor. O olamayacağın adam var ya. Ha, bu adamla beraber olamaz. Şimdi burada diyor ki münafık kötüyü emreder, kötüyü dünyaya yayar. Şimdi mesela bir misal daha verelim. Canlı misal. Şimdi bu virüs deniyor ki laboratuvarda üretilmiş, dünyaya salınmıştır.
Bu virüsü üretenler münafıktır. Kötüyü dünyaya yayıyorlar. Virüsü insanları öldürüyor. İnsanları yatağa düşürüyor. İnsanları hasta ediyor. İnsanlar işlerini yapamıyor. Ticaret perişan oldu. Efendim dünya perişan oldu. Eğer bunu laboratuvarda ürettiyseler kesinlikle bu adamlar münafıktır. Ve kötüyü işte. Kötüyü emrediyor. Kötüyü yayıyor işte. Buyurun. Eğer bir gazete, bir medya kötüyü dünyaya pompalıyorsa, topluma pompalıyorsa münafıktır. Yani canlı misal veriyorum size yani benim. Benim maksadım dedikodu yapmak değil. Benim maksadım bu ayeti anlatmaktır. İşim bu benim yani. Benim işim bu. Gabza. Gabza geçer. Ayette bu yakbiluna'nın aslında kabza. Biz deriz ya tabancanın kabzası. Tuttuğu yer, sıktığın yer tabanca var ya, ona kabza denir. Arapçadır bu kelime. Anlıyor musunuz? Ellerini sıkarlar demek cimri. Anlıyor musunuz? Cimrilik manasında bunu kullanıyor. Mesela İsra suresinde bunu Allahu Teala ellerini boynuna asarlar. Yani mecazi anlamda cimriliği böyle anlatıyor orada. Burada elini sıkardı. Elini sıkar, cimridir. Şimdi fakiri gözetmeyen, yani infak etmeyen, zekat vermeyen, sadaka vermeyen adamlar cimri adamlardır. Kimseyi koklatmaz. Parasından, malından kimseyi koklatmaz. Kimseye yemek bile vermez. Komşusuna yemek bile vermez. İşte bu adam diyor münafıktır. Onun için bakın kardeşler size sesleniyor. Cimrilik yaparsanız demek ki münafık gömleğini giydiniz. Müslüman cimrilik yapmaz. Bak burada diyor. yetmiş birinci ayette diyor. O infak eder, geçirir. Sonra nesullâhe fenesiyehum. Allah'ı unuturlar diyor. Bak bak şimdi. Allah'ı unutur. Allah da onları unutur. Ya insan Allah'ı nasıl unutur? Şimdi düşünebiliyor musun? Bir iş yapıyorsun, bir karar veriyorsun, bir siyasetçisin, bir hakimsin, bir efendim e, işverensin, işçisin. İşini mükemmel yapmak için Allah'ı hatırlaman lazım. Allah beni görüyor.
Hazreti Musa öyle diyor. Hazreti Harun'a, Firavun'a gönderirken. Beni hatırlamayı ihmal etmeyin diyor. وَلَا تَنِيَا ف۪ي zikri. Ha bu teniya kelimesi var ya, veni kelimesine bir kitap yazdım. üç yüz altmış sayfa. Anlaşıldı mı? Bak bir, bir kelimede. İhmal etme beni diyor. Peygambere söylüyor. İhmal edebilir. Yani tebliğ görevini yaparken Allah'ı hatırlamayabilir. Biz şimdi işlerimizde Allah'ı hatırlıyoruz mu? Hatırlamıyoruz. Hatırlamıyoruz. Unutuyoruz. Allah varmış. Bu işleri bana Allah yaptırıyor. İyi işleri yapıyorsak bunları bana Allah yaptırıyor. Efendim kötü iş yapıyorsak ha Allah beni görüyor. Ben yarın mahşerde Allah'a ne diyeceğim diye bir düşünce var mı? Var mı? Yok. Allah'ı unuttu. Ha bil ki ben de seni unuttum. Ayet. Bu unutma meselesini açacaktım. Ee, daha başka ayetlere gidecektik. Onu başka bir zaman konuşuruz. Çünkü zamanımız kalmadı. İnnel münafıkine, elbette münafıklar humul fasıkun. Onlar fasıktırlar. Böyle bir tanım getiriyor. Fasık ne demek? Onu biraz evvel söyledim. Yoldan çıkmış. Günahkar. Günaha dalmış demek yani. Anlıyor musunuz? Şimdi insan göle atladı, e, çıkmadı. Yukarıya çıkmadı, nefes almadı. Öldü. Münafık da atlıyor efendim günaha, günahın gölüne, çıkamıyor. Kaldı, daldı oraya. Ha, işte münafık budur. Münafık manen ölüdür. Çünkü dalmış günaha, günah denizine dalmış, çıkamıyordu, öldü. Değerli kardeşlerim, bu konuyu ele almamın sebebi sizlerin, bizlerin e, bu durumlara, bu davranışlara dalmamamız için, bunları yapmamamız için, münafık olmamamız için eğitim amaçlı olarak bunları anlattım size. Hepinize saygılar sunuyorum, selamlarımı sunuyorum, iyi geceler diliyorum efendim.